Türkiye depremlerin acısını yaşarken A K P'liler iktidarlarına toz kondurmamanın uğraşı içerisinde. A K P'ye yakınlığıyla bilinen Sevda Türküsev'in çektiği video sosyal medyada gündem oldu. Türküsev arabada direksiyon başında çektiği videoda bunlar kolay mı? Yine de çok iyiyiz. Taptığınız Batı bizi takdir ediyor. Bunlar hala pislik atıyor dedi.
Elektriği takip et, tamir et. O tırların, o iş makinelerin buradan oraya gitmesi, yolların çoğu kapalı. Kolay mı? Kolay mı? Kolay mı? Ha çok kolay. Bir ev taşıyorsunuz da bir ev tadilat yapıyorsunuz. Sinir krizi geçiriyorsunuz. Ustalar sizi çıldırtıyor. Koca bölge. Bu havada her şeyin sevk edildiğini ve onun organizasyonu. Yine de çok iyiyiz. Yine de çok iyiyiz. Avrupa, Batı, o taptığınız Batı takdir ediyor. Bunlar hala pislik atıyor. Herkes yüreğinin ekmeğini yesin. Kendi pisliğinde bulansın.
Yine A K P'ye yakınlığıyla bilinen bir başka isim Tuğrul Selmanoğlu da yardım isteyen depremzedelere hakaret etti. Selmanoğlu, çadır yok, kimse gelmemiş, hain tasmalı köpek taklidi yapayım ifadelerini kullandı.
Ee, devlet yok yani burada. Bilmiyorum yani. Siyaset yapmak istemiyorum ama devlet yok. Yiyecek yok, su yok. Bakın kimse yok. Devlet, devlet diye bir şey yok. Evet. Biraz şey hain tasmalı köpek taklidi yapayım dedim. Tasmalı it taklidi yapayım dedim. Haysiyetsiz, namussuz devlet düşmanı taklidi yapayım dedim ama yapamadım herhalde. Kapat.
Bizim ülkemizde insan canı kadar ucuz hiçbir şey yok. İnsan canı kadar ucuz hiçbir şey yok. Millet parasının derdinde. Benim canlarım orada yatıyor. Benim canlarım orada yatarken kasa çıkartmanın derdindeler. Böyle bir adilik olamaz. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir haysiyetsizlik olamaz.